Değerli izleyenler, Çalışlar Mahallesi'ni gezmeye devam ediyoruz ve yanımızda muhtarımız var. Merhaba muhtarım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çalışlar Mahallesi Muhtarı Hasan Ayvaz.
Evet Hasan abi, burada arıcılık mesleğiyle uğraşıyorsun.
Evet.
Bize arıcılıkla ilgili neler söylemek istersiniz?
Abi arıcılık bu memlekette çok güzel bir işti. Fakat iki senedir olumsuz hava şartları yüzünden inadına aksine gitti yani. Hak- Bu sene bir de kovanları falan hepsini kaybettik yani.
Evet, ne sıkıntınız var peki?
seksen e, kovandan benim şu anda on beş kovana falan düştü arılar.
Hava şartları derken yani ya, yağışın az olmasından dolayı.
E, ya olumsuz, heh, olumsuz hava şartlarından.
Evet. Peki şu anda ne kadar e, bal alabiliyorsun bir kovandan?
Abi yılına göre yirmi elliye kadar gidiyor yani kovan başı.
Evet, elli elli çıta mı oluyor?
elli kilo, elli kilo.
elli kilo. Yılda elli kilo alabiliyorsun. Arı sizi e, ısırmıyor mu? Nasıl oluyor?
Yok, hayır efendim.
Niye?
Alışıyorlar onlar da bize.
Alışıyorlar.
Evet.
E, ısırmaz oluyorlar artık değil mi?
Ha, evet.
Tanıyor mu yani?
Tanıyor illaki.
Evet. Arıcılık e, Eflani'de hayvancılıkla beraber.
Çok güzel bir iş. Evet.
Peki e, hayvancılık mesleği nasıl köylerimizde?
Ay, hayvancılığı ben aşağı yukarı on beş senedir falan uğraşıyorum bu işle. Gayet güzel fakat pazarlama sorunu inadına sakat yani. üç beş kişiden hariç burada hayvanı kimse satamıyorsun yani.
Ha- hayvan. Evet.
Buranın yerli halkından başka.
Evet, e, değerli izleyenler, muhtarım e, ve hayvanları. Evet muhtarım, şimdi sizin kaç baş hayvanınız vardı?
otuz sekiz.
otuz sekiz baş, e, büyük küçük hayvanınız var.
Büyükbaş hayvan, büyükbaş.
Evet, e, cinsleri ne?
Simental Montofon.
Simental. Nerenin oluyor bu simental?
Hollanda.
Hollanda. E, Hollanda.
Oradan gelmiş, Türkiye'de yaygınlaşmış.
Evet. Burada buzağlar var dedik. Bu buzağlar hangisi?
Bunlar e, simental ırkı bunlar hep komple.
Ne cins? Evet.
Montofon nadir yani bizde. Akseri Montofon şu siyahlar.
Monto, Montofon hangisi? Evet. Şu siyah olan değil mi?
E bak orada aşağıda taşın altında var.
Hı.
Onlar da orada şey yaparız.
Evet.
Şu simentallerden şey yapalım böyle.
Evet. Simental. Bunların hepsi özelliği ne abi bunların?
Ya bu memlekette daha dayanıklı bir hayvan. Sonra her zaman ikliminde yani gezebiliyor. Şunu anda mesela bizde daha kar yeni kalktı. Gezdirebiliyoruz yani. Dayanıklı bir hayvan.
Dayanıklı olması.
Sonra çok çabuk gelişen bir hayvan.
Çabuk gelişen. Peki iri mi oluyor büyüdüğü zaman?
Evet. Bu bir buçuk yaşına girdiği zaman yüz elli iki yüz kilo falan geliyor en az.
Hmm.
Daha elverişli, daha çabuk gelişen bir hayvan.
E, yaptığınız reçberlikte nelere dikkat ediyorsunuz peki?
Ya bizim reçberlik yapacak aslında benim pek insanım yok. Fakat bu hayvancılıkla uğraştığımız için mecburen reçberlik yapıyoruz.
Evet. Yani
Fi üzerinde daha fazla duruyoruz.
fi yediriyorsunuz hayvana.
Şimdi en çok hayvanlara yarayan fiyotu.
Hı hı.
E, yem olarak da zaten o bitkileri kullanıyoruz. Fi, buğday, mısır vesaireden yem karşılığında onlardan karşılıyor. O bakımdan biz mecburuz yani bu reçberliği yapmaya. Ve traktörümüz var. Her türlü imkanımız var. Bu yakın bir iki senedir döver biçer olayı başladı. O daha güzel mesela bizim için daha ucuza mal oluyor.
Evet, ucuza ve yorulmuyorsunuz.
Evet.
Ee, peki e, hayvancılık Eflani'de ön planda, en önemli mesleklerden birisi yapılması gereken Eflani'de.
İllaki.
Peki e, hayvancılık yaparken ne sıkıntılarınız oluyor?
Hayvancılıkta pek sıkıntı, ihtiyaç, burada bir yem fabrikamız yok bir kere bizim.
İhtiya- ihtiyacınız nedir yani?
Mecburen böyle suni yemler var ya, e, vatandaştan almamız gerekiyor.
Evet.
O da bize pahalıya mal oluyor. Biz sütü satıyoruz üç yüz bin liraya, yem alıyoruz beş yüz bin liraya kilosuna. Bu da pahalıya mal oluyor. Onun için yavruları ben bıraktım böyle anaların yanına. Yemiyorlar yani, süt daha ucuz.
Elindedir bağlama, kara gözlüm ağlama. Bayramlık sözlerimi cavran nene söyleme. Haydin gideyzem dayım, kurusun ağzım dilim. Ben ablanı kaçıracağım, enişten olacağım kayım. Haydin gideyzem dayım, kurusun ağzım dilim. Ben ablanı kaçıracağım, enişten olacağım.
Değerli izleyenler, hayvanlar olur da çoban olmaz mı diyeceksiniz. Şimdi çobanlıkla ilgili bilgi alacağız. Merhaba.
Merhaba, ben Abdullah Ayvaz.
Abdullah abi, e, sen burada çobanlık yapıyorsun.
Efendim, e, ben normalde e, iş, iş yapıyoruz. Normalde değil de yani biz normalde vakit geçirmek için, yani stres atmak için yani yardımcı oluyoruz, mal götürüyoruz. Yani normalde benim esas mesleğim e, tekstille uğraşıyordum ben.
E, evet.
Boş zamanımızı doldurmak için, yani bu bizim için spordur.
Sizin babanızın bu e, hayvanlar, öyle değil mi?
Evet, e, ben burada kalmıyorum. Ben e, doksan beşte okulu bitirdim. on iki sene oldu okulu bitireli. on iki seneden beri.
Ne mezunsun abi?
Ben meslek okulundan mezunum.
Evlilik falan var mı?
E, ileride e, Kasım veya Aralık'ta Nisan'da yapmayı düşünüyoruz. iki bin yedi Kasım'da veya Aralık'ta o aralarda düşünüyoruz.
Evet, düşünüyorsun.
Hı hı.
Görüşüyor musun o yengemizle?
E, o altın e, Karabük'te. Kısmet olur.
Karabük'te.
Hı hı. Yazın götüreceğiz kısmet olursa.
Evet, e, konuşuyorsunuz.
Hı hı.
Yani flört dönemi.
Yok artık e, on iki sene oldu tanıştığıma.
on iki senedir tanışıyorsunuz.
Hı hı.
Niye evlenemedin abi on iki senedir ya?
Ya çünkü her şey erken evlenenleri görüyorum Ahmet abi.
Abi otuz dört yaşındasın. E, erken
Tamam işte erken evlenenleri bak erken evlenenleri görüyorum. E, cici bici ayı bittiği zaman esas ya yok istesem alırım.
kızı kızı vermediler mi? Sen bırak onu.
Yani ta işi ha, çünkü işi oturtturmadığım için işlerim bozuk olduğu için onun için daha acele etmiyorum.
Sen istemedin. Ya acele etme, acele etme. elli yaşında mı evleneceksin?
Da erken e, ve sene tak şey yapınca inşallah olunca size bir şey yapacağız, bilgi vereceğiz.
Sen bu sen bu gidişle evlenemeyeceksin gibi abi. Sen sen e, hazırlığını daha tamamlayamadın ki.
O işte her şey zamanı, her şey zamanı bakacağız.
Zam zamanla bak.
Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum.
Diri diri dat diri dit diri dom, ben yarime ölüyorum. Hop diri diri dat diri dit diri dom, ben yarimi seviyorum.
Değerli izleyenler, inek gütmekten geliyorum. Muhtarım, senin oğlanı çobanlık konusunda konuşturamadık. Ama senden bilgi alalım. Şimdi bu inek gütmek benim böyle kovaladığım gibi mi oluyor?
Yok. Şimdi inek gütmede hiçbir usul yok. Sadece ön tarafını muhafaza edeceksin. İleri yürütmediğin zaman onlar kendisi gezer.
Şimdi ineğin güt-, gütmek için şimdi özel bir teknik falan gerekiyor mu yani?
Yok, yok. Şimdi bir yere zarar yok.
Çoban kıyafeti giymek gerekiyor mu?
İstersen resmi al abi.
Resmi kravat falan giyip de olur.
Olur, olur, olur.
Fötr şapka da olur.
Yok. Bizde ormana girmiyor hayvan.
Evet.
Ormana girse o zaman eski elbise vesaire girersin.
Peki komşunun e, bağına bahçesine falan girdiği zaman ne oluyor?
Bırakmıyoruz. Ya bizim zaten hayvancılık...
Yani çobanlığın püf noktası bağ bahçeye koymayacaksın.
Heh. Tabii. Başkasına zarar vermeyeceksin.
Kafan, kafan buna çalışıyorsa mesele yok değil mi?
Tamam. Çobanlığı yaparsın.
Başka yani çok zor bir meslek değilmiş o zaman çobanlık.
İlla ki.
Abi şimdi bu, burada çobana ne kadar para veriyorsunuz?
Çoban paralı değil abi. Bizim oğlumuz.
Paralı değil. Siz kendiniz hiç burada yani şimdi çobanı ben senin çobanın olsam buraya gelsem bana ne kadar para vereceksiniz?
Evet. En az yüz elli milyon.
En az yüz elli milyon. yüz elli milyon abi sen ne yaptın ya? O kadar çok para verilir mi ya?
Ya ayda yüz elli abi. Günde değil öyle. Sen günlük zannetme.
Günde de... Ne günlük zannedeceğim?
<laughs>
Ayda yüz elli az değil mi?
O kadar. Çobanın bir işi yok ki burada zaten. Hayvanın önünde duruverecek.
İyi de ada, sigorta var mı?
Sigorta yok.
Yol parası,
Yol bir yere gitmiyor ki zaten.
yemek, servis.
Yemek serbest, serbest.
Değerli izleyenler, iş, iş, ihti-, iş ihtiyacı olanlar derhal gelsinler.
Yiyebildiğin kadar, içebildiğin kadar yemeğe içmeye laf yok.
Çalışlar köyünde muhtarımız e, çok güzel e, bir meslek e, burada icra ettiriyor vatandaşlara. yüz elli milyon maaş artı e, yemek, servis, sigorta.
Serbest.
Sigorta var mı abi?
Olsun, var, sigorta da var.
Sigorta da olsun. Yalandan kim ölmüş?
Kaşların kara kara, kaşların kara kara, açtı bağrıma yara, açtı bağrıma yara. Başka doktor istemem, hekim doktor istemem, sensin derdime çare, sensin gönlüme çare, sensin kalbime çare, sensin gönlüme.
Değerli izleyenler, Eflani'nin rakımı dokuz yüz civarında ve görmüş olduğunuz gibi burada hala kar.
Bir hatıra ver bana zülfün telinden yarim, ince belinden yarim, tatlı dilinden yarim. Bir hatıra ver bana zülfün telinden yarim.
Evet sevgili seyirciler, köyümüzün en yaşlısı Yaşar amca, değil mi Yaşar amca?
Evet, evet.
Sizi tanıyabilir miyiz kısaca Yaşar amca? Kaç yaşındasın?
Yaş ye- seksen üç.
seksen üç yaşındasın.
Ha.
Ee, emeklisin.
Emekliyim.
Evet. Kaç çocuk var? Torun torba ne kadar?
Torun torba hesabını veremem şimdi. İki tane erkek torun var.
Üç tane de şey var, beş tane galiba.
Görebiliyor musun torunlarını?
Torun, torunlar yok buralarda.
Gelmiyorlar mı?
Yok İstanbul'da, İstanbul'da hepsi.
Özlüyor musun torunları peki?
Özle, özlemem be. Birisi de şeyde, Özbekistan'da.
Onlar seni özlüyorsa seni görebilir, görebilirler İstanbul'dan doğru.
İstanbul'dan doğru mu?
Tabii.
Nerede?
Orada internetten seyretme imkanları var bizi.
İnternet nerede?
İnternetten e, giriyorlar.
Bak bu muhtarın oğullarına bir şey verdim, bir fotoğraf verdim.
Evet.
Anladın mı? Ne fotoğraf da gitti, şey de gitti.
Yapmışlar Yaşar amca.
Nerede?
Kendi Mehmet ile uğraşan.
Evet sevgili seyirciler, e, muhtarımızın bir açığı daha ortaya çıkmış oldu böylece.
Ha.
Fotoğraf da gitti mi dayı?
Fotoğraf da gitti.
Ne yaptı fotoğrafı şimdi bu? Niye vermiyor sana muhtar?
Kim? Muhtar mı? Muhtar işte parasını alamam, alamam diye korkuyorum. Çünkü bağırıyorum ben oturamaz diye. Onun için.
E, sen de parası neyse verirsin herhalde.
Niye?
Fotoğrafın parası neyse verirsin canım.
Vereceğin tabii.
E tabii.
Benim mezarcı parası bile vereceğim ama ben.
Mezar parası.
Ha.
Sen az önce bize dedin ki biz artık biz artık taburcuyuz dedin.
Hoca, hoca, hocaya yıkama parası o bir taraftan isteye, peşini istiyor.
Peşin istiyor ölmeden.
Peşini istiyor, ölmeden istiyor. O zaman da bir, bir yere dolaşıverir. O zaman biz ortada kalırız. E, vermem, vermem, vermem.
Vallahi sen pe- peşin verdin mi parayı şimdi? Ölünce mi vereceksin?
Tabii.
<laughs> Ölünce nasıl vereceksin dayıcığım?
Ölünce vasiyet ederim.
Vasiyet edeceksin.
Ha.
Yastığın altına saklayacaksın ki e, Allah uzun ömür versin sana dayıcığım.
Amin.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim.
Sevgili seyirciler, Çalışlar Mahallesi'ni gezmeye devam ediyoruz ve köyümüzde e, türbemiz var. Köyümüzün imamı olan Mustafa abimizle beraber türbemizi gezdik, dolaştık ama bir de seyircilerimiz için bilgiler alabilir miyiz türbemizin e, geçmişi hakkında?
Tabii. E, türbemiz yaklaşık üç yüz veyahut da beş yüz senelik bir tarihe sahip. Ama e, kimler olduğu, burada yatan zevat-ı kiramın kimler olduğu hakkında bir kesin bilgi veyahut da kayıt yok. Adı sanı belli değil. E, yaklaşık üç yüz veyahut da beş yüz yıl kadar önce Orta Asya'dan geldiği rivayet edilmekte. Burada yatan zevat-ı kiramın e, Buhara veyahut da Horasan'dan geldiğini büyükler ifade ediyorlar. Bize göre Ahmet Yesevi'nin talebelerinden Anadolu'yu irşat maksadıyla gelmiş Horasan ellerinden olabilirler diye tahmin ediyoruz. Gene büyüklerin ifade ettiğine göre ilk defa buraya yatan zatlardan iki tanesi dediğimiz gibi uzun yıllar önce buraya gelmişler. Burada caminin odasında kalmışlar. Buradaki e, köyün imamı ve iki zatından, iki tane köyden şahısına e, sürekli irtibat içerisinde olmuşlar. Birbirleriyle hemhal olmuşlar. Birbirlerine sırlarını anlatmışlar. Burada ne kadar kaldıkları belli değil. Bu süre içerisinde kendilerinin burada kalabilmeleri için köylüden müsaade istemişler. Ebedi yatmak için, kendilerinin gömülmesi için köylüler de müsaade etmiş. Bir gece e, bu iki zat birden Cenab-ı Hakk'a yürümüşler. Yani vefat etmişler. İkisi aynı gecede Cenab-ı Hakk'a yürümüşler, vefat etmişler. Ve o gecenin sabahında da e, tanımadıkları köyde yabancı olan iki kişi gelmiş ve bu ölenlerin kendilerinin hocası olduğunu ifade etmiş, yıkama ve defnetme işlerinin kendilerine ait olduğunu ifade etmişler. Ve aynı günde bu caminin bahçesine gene büyüklerin ifadesine göre iki geyik gelmiş, yabancı geyik. İnsan kalabalığı olmasına rağmen buradan ayrılmamış. Bu geyiklerin de e, kesilmesini istemişlermiş ve e, kesmişler ve buradaki cemaate e, dağıtmışlar. Artanını da kolu komşuya, e, diğer komşulara ikram etmişler.
Bu ilk defa gelen Horasan erleri buraya bu şekilde defnedilmiş. Yani talebeleri kendisi, kendileri gelmişler, yıkamışlar ve buraya defnetmişler. Bu kabrin içerisinde on iki tane makber var. Türbenin içerisinde on iki tane makber var. Bunlardan iki tanesi bunlar. Üç tanesi de e, bu zamanın imamı e, Şeyh İsmail Efendi ve köyün girişinde bir ev var, İmam Gilderiz. Oradan Hüseyin Efendi olduğu ifade edilmekte. E, diğer e, iki kişi de sonradan gelen, bu ilk gelenlerin talebeleri olma ihtimali var. Ama onlar hakkında kesin bir rivayet mevcut değil. Burada ifade etmiştik, on iki tane kabir var. Biri bayan, biri çocuk, on tanesi de erkek. Dolayısıyla biz bunların beş tanesinin kimlikleri hakkında bu şekilde bir malumatımız var. Kesin kayıt olmamakla birlikte. Diğerleri bu köyün içerisinden yatan zevat-ı kiram, kimler olduğu hakkında malumatımız yok. Ancak e, buraya yattıklarına göre de sıradan bir köylü olmadığı aşikar. Çünkü köyün kendi kabristanlığı e, buranın dışında e, tepede bir kabristanlık, herkes orada yatmakta. Fakat buraya geldiklerine göre sıradan bir insan olmadığı anlaşılıyor. Türbeye e, o yıllardan beri bu mahalle sakinleri iyi bir şekilde sahip çıkmışlar ve gene büyüklerin ifadesine göre bu türbenin vasıtasıyla köyün içerisinde haram işlenmediği, kötü hal ve hareketlerin olmadığı, içkinin içilmediği, davullu zurnalı, eğlenceli, hatta içkili e, düğünlerin ve merasimlerin olmadığı ifade edilmekte. E, yerin altında bu köyün manevi dinamikleri olarak bunların e, köyü muhafaza ettiği kanaatı hasıl olmuş bu şekilde. E, keramete varan bazı şeyleri e, ifade ediyorlar. Mesela,
Ne gibi mesela hocam keramet neler e, zuhur etti?
mesela birisi davullu zurnalı olarak illa da ben burada e, düğün yapacağım demiş. Efendim e, köyün girişinden Orta Bungar'dan doğru e, halayla beraber gelirken tam buraya kadar gelmişler. Davul zurna birden susmuş ve e, türbenin önünden e, geçinceye kadar da hiç ses çıkmamış. Sanki merasim mangasında gidiyorlar ama sessiz bir şekilde buradan geçip gitmişler. Efendim e, bu türbenin ön tarafında e, güney kesim olduğu için e, kışın sıcak olur ön tarafı. Ön tarafında otururken malayani konuşmuşlar. İşte be, be, belden aşağı gibi konuşmuşlar. Ve burada konuşurken bir kütlemeyle, patlamayla e, orada oturanlar kendilerini birden alttaki evin alt tarafındaki harmanda bulmuşlar gibi. Buna benzer kerametvari hadiseleri E, anlatıyorlar. E, tabii bunlar vatandaşın kendi inancı mıdır? Kesin olarak bu şekilde olmuş keramet midir? Bunları bilemiyoruz ama e, böyle izhar edilen, ortaya çıkan kerametler olmasa bile köylülerin burada yatan zevat-ı kirama gösterdikleri hürmeti de nazar itibara alırsak köyü muhafaza ettikleri, manevi yönden muhafaza ettikleri görülüyor. Köylü de buraya iyi bir şekilde hizmet etmişler. Daha evvel burası biraz taş yapıydı, bakımsız idi. doksan beşte camimiz yeniden yapılınca, caminin inşaatı bittikten sonra bu ön taraftaki türbeye de el atıldı. Sizin de gördüğünüz gibi içerisi dizayn edildi, halılar döşendi, içerisi kubbeli bir şekilde yeniden inşa edildi. Ee, bu şekilde buranın e, maddi bakımına da bu köylü e, dikkat ediyor elinden geldiği kadar. Burada gördüğümüz boynuzların, yani geyik boynuzlarının o dönemden ifade ettiğim gibi cenaze döneminden kaldığı rivayet edilmekte. O zamandan beri muhafaza ediyorlar. Sadece e, çürümesin diye bir boya yapılmış. E, plastik boya olduğunu veyahut da yağlı boya olduğunu zannediyoruz. Ama boya olmasa da bu boynuzlar kendileri uzun zamandan beri burada duruyor. Köylü onları da muhafaza ediyorlar.
Evet, betona saplanmış vaziyette değil mi?
Evet, onu sonradan betona saplandı. saplandı. Daha önce beton yoktu altında ama gene de muhafaza ediliyordu, sabitli. Burada antiparantez şunu da e, belirteyim. Şimdi bizim Anadolu'da genellikle türbe ve türbe ziyaretlerinde biliyorsunuz bid'at ve hurafe türü şeyler oluyor. Yani gelip türbeye, türbeden bir şeyler istemek gibi, burada yatan zevat-ı kiramdan bir şeyler istemek gibi. Bizim dinimize göre bunlar caiz değil. Yani <clears throat> burada türbeyi ziyaret eden bir insan gelir, türbede dua eder, okur ama kesinlikle türbede yatan insanlardan, ölmüş insanlardan bir şeyler istemesi caiz değil. Dilek ve istekler Allah'a aittir. Allah, Allah'tan yapılır. Direkt, direkt olarak Cenab-ı Hak'tan yapılır. Belki vesile düşünülebilir. Sadece bunların vesilesiyle eğer iyi zat ise Ya Rab bana şu ihtiyacımı gider diye istekte bulunabilir
Yüzü suyu hürmetine.
gibi. Ee, işte daha evvel burada da o bid'at türünden şeyler vardı. Mesela bu e, geyik boynuzlarının dallarında çaputlar vardı, iplikler vardı, bağlamışlar falan. Bunları gelen ziyaretçilere sürekli anlatmak ve sürekli de ben koparmak suretiyle elhamdülillah temizlendi. İnşallah bid'at ve hurafe e, işlenmiyor ve bundan sonra da işlenmez.